Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Adı Sevgi'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Gün içerisinde birbirinden özel set paylaşımları yapan oyuncular bu görüntüleriyle tabii ki sevenlerini de sevindiriyor. İşte sizler için sevilen reyting rekortmeni muhteşem dizimizin kamera arkası yepyeni paylaşımları. Herkes dizinin yine yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekleyecek. Çünkü bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.